Bir cemaat ferdi açısından disiplin ve itaatın önemi nedir ve disiplin, itaat nasıl olmalıdır? Allah Azze ve Celle disiplin sağlamak için bir din göndermiştir. Din insanlarda bir disiplin sağlamak içindir. Başıboş olmasınlar diyedir. Dolayısıyla hiçbir varlık disiplinsiz değilken melekler, cinler, hepsi hayvanlar, dağlar, taşlar, yıldızlar, galaksiler. Nasıl olur da insan disiplinsiz olur? Hepsi disipline olmuşsa insan da disipline olmalıdır. Namaz bir disiplindir. Oruç bir disiplindir. Namaz vakti geldi mi gelmeden kılamıyorsun. Geldi mi kılmak zorundasın, geçiremiyorsun. 4 rekatsa 4 rekat, 5 rekat olmuyor. 3 de olmuyor. İlla rükûsu olacak, secdesi olacak. Kafana göre olmuyor. Nasılsa öyle kılman gerekiyor. Bir disiplin var. Sabahın köründe kalkıyorsun, gecenin vaktinde kalkıyorsun. Soğukta sıcakta fark etmiyor. İnsan disipline ediyor, asker yapıyor. Saf saf oluyorlar müminler. Askeri bir birlik gibi adeta. Önlerinde bir komutan, komutan rahat diyor, hepsi rahata geçiyor, hazır ol diyor, hazır ola geçiyor gibi. İmam Allahu Ekber dediği zaman hepsi Allahu Ekber diyor. O demeden onlar diyemiyor, o eğilmeden bunlar eğilemiyor. Tam bir disiplin sağlanıyor. Oruç desen o da öyle. Vakti gelmeden bir damla su içemiyorsun. İlla ki vaktini bekleyeceksin. Seni disipline ediyor. Zekat desen o da öyle. Malına, mülküne Allah bir disiplin getiriyor. Şu kadarını, daha az olmaz mı ya Rabbi? Olmaz. Ne kadarsa o kadar vereceksin. Ne kadar tayin etmişse Allah, 40'ta bir mi, 10'da bir mi, 20'de bir mi artık neyse. Malına göre ne kadarsa o kadar vereceksin. Bir disiplin var. Kur'an-ı Kerim Saffat suresinde meleklerden bahsederken ve saffati saffa, meleklerin saf saf olduğundan bahsediyor. Saf saf duranlara Allah Azze ve Celle yemin ediyor. Ve melekler diyorlar ki bizim her birimiz için bir makam vardır. Onu aşamayız.
Hepimiz aynı değiliz. Melekler de kardeştirler. Onlar da hepsi Müslümandırlar, din kardeşidirler ama kardeş olmak hepsinin eşit olmasını gerektirmiyor. Eşitlik yok, adalet var. Her birinin bir makamı var. Bu dünyada da öyledir. Her meselede disiplin olacak da nasıl olur da İslam'a hizmet edenler disiplinsiz olacaklar? Bir iş yerinde bile bir disiplin var. Yalnız askerlikte değil, polis teşkilatında değil. Her meslekte disiplin var. Bir iş yerinde disiplin olmazsa işler nasıl yürüyecek? Patronun dediğini işçi yapmazsa, müdürün dediğini memur yapmazsa işler nasıl yürüyecek? Her yere disiplin lazım da İslam'a hizmet disiplinsiz nasıl olabilir? Yani insanlar para kazanmak için nefislerini ayaklar altına alıyorlar. İtaat ediyorlar müdürlerine veya patronlarına veya amirlerine itaat ediyorlar. Ama Allah için itaat etmek istemiyorlar. Müdüründen daha mı kötü cemaatteki hocalar? İcabında müdür belki Müslüman bile değil, ona itaat ediyor. Veya fasık belki de, ona da itaat ediyor. Belki de hiç sevmiyor ama buna rağmen itaat ediyor. Ama seviyorum dediği büyüklerine itaat etmek istemiyor. Sanki para mı alıyorum gibi düşünüyor herhalde. O zaman sen dinin imanın para olmuş olsa gerek. Demek ki para alınca itaat edersin, öyle mi? Para almayınca itaat yok, öyle mi? Bu Yahudi ahlakı. Bu köle ahlakı. Yahudi Firavun'a itaat ediyordu, Musa Aleyhisselam'a itaat etmiyordu. Firavun'a semi'na ve ata'na diyordu, Musa'ya semi'na ve asayna diyordu. Allah senin belanı verecek o zaman. Demek ki senin itaat etmen için Firavun mu olması gerekiyor başında? Yazıklar olsun. İnsanlık şerefini kaybetmişsin. Şerefli, asil bir insan zor karşısında itaat etmez. Baş kaldırır, diktatörlüğe baş kaldırır.
Hakka boyun eğer. Hazreti Ömerler peygambere itaat ediyordu. Ama kendisini zorlasaydı itaat etmezdi. Hakka itaat etti. Zorbalığa değil. Şahsiyetli insanlar böyledir. Şahsiyetli insan zorbalık karşısında baş kaldırır. Şahsiyetsiz adam zorbalığa baş eğer. Şahsiyetli insan güzel konuşulduğu zaman itaat eder. Şahsiyetsiz adam kılıcı gördüğü zaman itaat eder. Veya parayı gördüğü zaman. İkisinden biri. Ya zorbalık görecek ya menfaat görecek. O zaman disiplinli olur. İkisi de yoksa niye itaat edeyim ki gibi düşünür. Halbuki asil insanlar güzel konuşulduğu zaman ve hak söylendiği zaman ve hak bir dava için itaat eder. Onun için değer, para için değer diyen adam nasıl olur da hakkın hakimiyeti için değmez diyor, itaat etmiyor. İşler nasıl yürüyecek yani disiplin olmazsa? Yani burada birisi burayı süpürmezse, birisi çay dağıtmazsa nasıl yürüyecek? Talebelerin evini birisi boyaması gerekiyor. Biri boyamazsa, birisi çeşmesi bozulmuş, çeşmesini yapmazsa nasıl yürüyecek? Ondan sonra Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu dualar suratına çarpılır. Ya Rabbi ümmeti kurtar, Ya Rabbi. Sen ümmetin kurtuluşu için ne yaptın? Disipline bile gelemiyorsun. Bazıları kendisi disipline gelemez ama disiplin bekler. Ailesinden, çocuğundan, ne bileyim ben, mesela patronsa işçilerinden, müdürse memurlarından disiplin bekler. Ama kendisi disipline gelmez. Niye, onların canı yok mu? Onlardan disiplin bekliyorsun bak. Allah için disiplinli olmaya değer. Hizmette Allah için itaat etmeye değer. Allah için çünkü. Para için bile itaat ediyorsun. Nasıl olur Allah için itaat etmezsin? Para Allah'tan daha mı yüce yoksa?
Yazık. Elbette ki itaat, yani sorun devamında itaat nasıl olmalıdır diye ilave edilmiş. Yani tabii ki haramda itaat olmaz da bunlar çok konuşmanın bir gereği de yok ama. Yani kim kime haram emretmiş ki zaten? Cemaat dediğin zaten haram emretmez ki. Yani doğrudur, haramda itaat edilmez tabii. La ta'ata li mahluk fi ma'siyetil halik. Efendimiz öyle buyurmuş. Mahluka, Allah'a, Halık'a, Allah'a yani isyanda kullara itaat yoktur. Doğru. Yani isyan olan bir konuda kula itaat edilmez. Doğru. Yalnız yani hangi gerçekten samimi bir Müslüman bir cemaat hangi haramı emretmiş ki yani? Yani böyle şeylere çok böyle sığınanlar için söylüyorum. Sana kim haram emretti bugüne kadar? Nefsine hoş gelmediği zaman haram mı diyeceksin yoksa? Müslümanların bir yere varabilmeleri disiplinle mümkündür. Bizim aramızdaki kardeşlik de, aramızdaki disiplin de İslam düşmanlarınkinden daha fazla olmazsa hedefe varamazsınız. Onlar cemaat halindedirler. Hatta devlet halindedirler. Hatta ümmet halindedirler. Avrupa Birliği. Siz fert olarak buna karşı koyamazsınız. Fert olarak buna karşı koymak gerçekçi değildir. Cemiyet ferdi muhatap bile almaz. İslam düşmanı bir cemiyet veya bir devlet ferdi muhatap bile almaz. Çünkü ferdin bir gücü yok ki ne muhatap alacak? Adam yerine bile koymaz. O halde siz de cemiyet olmak zorundasınız. Yani cemaat. Cemaat da disiplinle ayakta durur. Cemiyet yani cemaat olmadan onlarla baş edemezsiniz ve güçlenemezsiniz ve İslam'ı hakim kılamazsınız. Cemaat da disiplinle ayakta durur. O halde madem cemaat olmadan olmuyor, madem disiplin olmadan da cemaat olmuyor, demek ki lazım. Yani abdest, namaz farz. Namaz farz. Namaz da abdestsiz olmaz. Demek abdest de farz.
Onun gibi. Şimdi cemaat olmak farz. İslam'a hakim kılmak farz. İslam'a hakim kılmak farz. Çünkü Allah bu din hakim olsun diye gönderdi. Mahkum olsun diye değil. Bu din hükmetmek ister. Dinin tabiatında bu var. Allah'ın da isimlerinden biri El-Hakim'dir. Hükmeden bir Allah'tır. Bu din hükmetmek istiyor. Hükmedebilmesi için cemaat olmanız lazım. Cemaat olmanız için disiplin olması lazım. Aranızdaki kardeşlik, kafirlerin aralarındaki kardeşlikten daha güçlü olmalı. Cemiyetiniz kafirin cemiyetinden daha güçlü olmalı çünkü. Aranızdaki disiplin kafirin disiplininden, kendi içlerindeki disiplinden daha fazla olmalı. Çünkü onlar zaten atı almış Üsküdar'ı geçmişler. Zaten önde gidiyorlar. Bir de onlar kadar disiplin sağlamazsanız, onlar kadar bile gayret etmezseniz, onlar kadar bile kardeşlik yerleştiremezseniz, asla onlara varamazsınız. Zaten onlar öndeler. Zaten öndeler. İnsanlara onları bırakın, o yolu bırakın, buraya gelin demeniz için kendi aranızda sağladığınız kardeşlik ve disiplin onlarınkinden daha fazla olmalı. Yoksa insanlar orayı bırakıp niye buraya gelsinler? Onlara diyorsunuz ki bırakın o düzeni, bırakın o sistemi, bırakın o ideolojiyi, gelin Allah'a. Sizde gayret, disiplin, itaat, kardeşlik görmezse neden gelsin ki? Hem onlar öndeler, sen geridesin. Hem de sende onlar kadar bile disiplin yoksa neden gelsin, neyine gelecek senin? Demek lazım. Disiplinsiz bir iş yeri bile bir yere varamıyor. Biz ehl-i sünnetiz. Ama misal olsun diye İran devriminden bir misal vereyim. Çin'den de misal verebilirsiniz, Rusya'dan da. İslam aleminde bir devrim orada olduğu için oradan bir misal vereyim. 1950'li yıllardı sanıyorum. İran devleti ile İngiltere devleti ortaklaşa bir içki fabrikası kurmuşlar İran'da. Alimler bir fetva yayınlamışlar. Demişler ki bu içki fabrikasına üzüm vesaire satmak haramdır. Ve fabrika kapandı.
Böyle bir disiplin, böyle bir itaat. Fabrika kapandı. Herkes bence demedi. Bence caiz. Niye haram olsun ki? Ben üzüm satıyorum. O ne yaparsa yapsın. Günahı onun boynuna. Bize fetva veren çoktur ya. Bize herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyin uzmanı. O hale getirildik. Televizyona çıkartıyorlar. Hiçbir şey bilmeyen insanları orada bir ilim adamı varsa onunla tartışıyor. O işin uzmanı, sen nesin? Nasıl tartışıyorsun yani onunla? Yani sen matematikte, fizikte, kimyada, tıpta o işin uzmanlarıyla tartışabiliyor musun? Yok. Dine gelince din böyle ucuz bir şey mi bu kadar? Hemen tartışmaya başlıyorsun. Bence demeye başlıyorsun. Sen kimsin yani? Yani sen kimsin? Hiçbir uzmanlık alanın yok. Sen kimsin yani? Şimdi böyle alıştırıldığımız için herkes bence demeye alıştırıldı. Televizyondaki programlar sayesinde. Bizde olsaydı herhalde mesela böyle fetva verilseydi herkes başlar. Bence öyle değil. İki kitap okuyan da konuşur. Bence öyle değil. Ben sanki içkiyi ben mi içiyorum? Sanki ben mi satıyorum? Sanki ben mi yapıyorum? Ben üzüm satıyorum. O ne yaparsa yapsın. Günahı ona. Böyle böyle diyenler çok olurdu ve fabrika cayır cayır çalışırdı. Bizde şu an çalıştığı gibi. Şimdi Türkiye'nin bütün hocaları fetva verseler, içki fabrikasına üzüm satmak haramdır deseler, içki fabrikası kapanır mı Türkiye'de? Ben size soruyorum. Ben zannetmiyorum kapansın. Çünkü herkes maşallah müçtehit yani. Herkes uzman yani. Böyle bir disiplinsizlik, böyle bir ahlak ile nereye varılabilir? O zaman kapanır mı bu haram yerler? Şimdi mesela af buyurun zina evlerinin binasını yapmak, biliyorsan ki burada burası böyle bir bina, biliyorsan bunu, burada bu binanın projesini çizmek de haram, bunun ödeneğine imza atmak da haram, burada çalışan usta da haram işlemektedir. Bunun fayansını yapan da haram işler, bunun sıvasını yapan da haram işler.
Şimdi bunlar söylendiği zaman halk bence öyle değil derse, sıva yapmaktan başka bir şey bilmeyen bir usta bana ne kardeşim ben sıva yapıyorum demeye kalkarsa, itaat etmezse, o zaman bu haramlar bitmez. Yalnızca cemaat içinde disiplin değil, tüm memlekette disiplin lazım. Alimler fetva verdiği zaman halk itaat etmeli. Bu yerleşmeli. Ve samimi insanlar kimlerdir? Samimi ilim adamları kimlerdir? İnsanlar artık onları tanımalı, sahtekarları da tanımalı. Bir takım yerlerin uşaklığını yapan hocaları da tanımalı. Kim gerçeği konuşuyor, kim saklıyor, kim kimin adamıdır bunları da bilmeli. Bir disiplin sağlamadan asla bir yere varmak mümkün değil. İçki fabrikasının kapanmasını istiyorsan disiplin lazım. Zina evleri kapansın istiyorsan disiplin lazım. Haydi diyelim ki o mafyaları, o kadınları tuzağa düşürenlere gücün yetmedi. Ama sen bir usta olarak o inşaatta çalışmasaydın o ev yapılmazdı. Faizli bankanın fayansını yapıyorsun. Faizli bankanın manasını biliyor musun sen? Bak sana Allah sana söylüyor faizli bankanın manası ne bak. Buyuruyor ki eğer o faizi bırakmazsanız فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a ve Resulüne karşı harp açmışsınız sayacak Allah. Bilin ki Allah'a ve Resulüne karşı harp açmışsınızdır. O faizli banka yani demiş oluyor ki al ey Allah ben sana savaş açtım. Ey peygamber ben seninle savaşıyorum. Böyle diyor lisan haliyle o bunu söylemiş oluyor. Sen de bunun fayansını yaptın öyle mi? Elektriğini çektin, suyunu çektin öyle mi? Ben işimi yaptım canım diyorsun öyle mi? Göreceksin kıyamet günde işini mi yaptın? Kendini cehenneme mi attın?
Bunları nasıl önleyeceğiz disiplin olmadan? Yalnızca hizmet içindeki işlerin yürümesi için değil disiplin. Bir de memlekette bir otorite kurmamız lazım. Herkes kafasından konuşamamalı. Ve samimi ilim adamları fetva verdiğinde herkes uymalı. Bence öyle değil dememeli. Sen kimsin? Sen neden tıp doktoruna bir şey diyemiyorsun, bence diye konuşamıyorsun da Kur'an'ın doktoruna hemen bence diye konuşuyorsun? İşin gücün para kazanmak. Nasıl bence diyebiliyorsun? Sen kimsin yani? Disiplini tüm memlekete yaymak lazım. Yalnız cemaat içinde değil.